Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. En son bildiğimiz gibi yeni şeyimiz gelmiş. Bunu yapacağız. Elmas kapmaca, elmas kale. Ne alınır? Bu da Rosa. Takım bulmayacağım arkadaşlar. Takımsız. Rosa'mız nerede? Rosa, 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 Rosa. Aman Enderlik'te olmayacak işte, gerizekalı. En az kupada kalsın ki bulalım işte.
Ready. Time to take care of the weeds.
Tamamdır. Bulduk. Ana nane lan oldu.
Rosa is my name, Botany's my game.
Aha arkadaşlar yanlış aksesuar.
Leave me alone.
Doğru yıldız gücü. Abi ultiyi çok yanlış yerde bastım ya. Yanlışlıkla bastım hatta ultiyi.
Pedal to the metal.
Rakiplerimiz sağlam. Biz de sağlamız. Biz de sağlamız kardeşim. Ne siz prosunuz diye biz değil miyiz? Rico! Rico ölürsen ölürsen.
Rosa is my name, Botany's my game.
Evet arkadaşlar, mallığımızı belli ettik zaten. Bence açıkçası.
Pedal to the metal.
Valla bir bela okuyacağım şimdi bunlara var ya. Allah belanı versin lan senin gibi oyuncuların. Allah belanı versin Rico. Allah belanı versin, belanı. Arkadaşlar bu Rico beni duyuyorsa, Rico duyuyorsan Allah senin belanı versin, tamam mı?
Care of the weeds.
Bin belanı versin. Senin yüzünden maçı kaybettik.
Hello, hello, hello.
Hayır arkadaşlar, durduk yere moralimizi de bozdu eşşoğlu eşeğin çocuğu.
Fungus. Pedal to the metal.
Vallahi kanser bunlar ya.
Botany for the win.
Öldük gene, öldük gene, yeter ya. Vallahi yeter ya. Vallahi var ya arkadaşlar, hayatımda hiç bu kadar çok sinir olmamıştım. Anlatabiliyor muyum? Hayatımda hiç bu kadar kanser olduğumu hatırlamıyorum. Yemin ediyorum şimdi birisine küfür müfür edeceğim. Zaten, zaten onu istiyorlar da çaktırmayın. Vallahi bak.
Rosa is my name, Botany's my game.
Bu Piper'ı arkadaşlar ana ara söveceğim. Anladınız mı? Mesela gerizekalıya bak. Bu arada da Piper almış. Buna ne denir arkadaşlar? Oyun bilgisi olmayan.
Time to take care of the
Oğlum bak bana bak lan, bütün elmaslarımı buraya yatırırım bak, sinir etmeyin beni. Vallahi mal ya.
Wow, hardcore. Back on the grind.
Lan belası salak ya. Vallahi salak ya. Gerizekalıya bak arkadaşlar. Vallahi mal billahi mal ya. Abi bu arada Piper mı almam? Mor cennet mi burası? Vallahi şu mor cennet olsa El Primo aldı kesin. Siz kim artistik yapıyorsunuz oğlum siz? Hardır lan? Anne kaç! Gir. Spike kaç kaç! Kaç lan? Vur! Bak bu Spike Pro olduğunu belli etti. Brock da arkadaşlar bir Jack'in içine girerek mallığını belli etti. Kaç kaç gerizekalı mal. Vallahi mal ya. Allah'a şükür şükür. Şükür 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 şükür. Yemin ediyorum hayatımın kanserini yaşadım ya. Tövbe estağfurullah. Böyle bir şey var mı ya? Bunlar pro'ya benziyor ama inşallah öylelerdir.
Hı? O kimdi lan? Lan Spike çıkmış lan içimden. İnternet.
This is so lame.
Kanser etme internet. Vallahi bastın öldürürüm.
Whatever. Leave me alone.
Vursana gerizekalı internet. Lan ben nereye atladım? Elmasları bana verin. Allah rızası için bana verin şu elmasları. Ultiyi bas az da dursun. Abi ben şunu alıp gidebilir miyim? Gelmeyin. Kaç. Spike var Spike. Helal. Kaç. Vallahi geliyor. Kaç. Lan kaçsana gerizekalı mal. Girsene. Vallahi arkadaşlar tam kaşınmalık değil mi bu takım? Rakipler de sağlamdı gerçi de. Vallahi var ya arkadaşlar. İki maç. İki maç yemin ediyorum tuvaletin deliğine sokuldu arkadaşlar. Affedersiniz de vallahi sinir etti ya gerizekalı mal. Salak değil mi arkadaşlar? Bu arada da Piper mı alınır lan? Yemin ediyorum beyinsiz, hem, hem kafası yok hem beyni yok. Ben varım kardeşim. Adını Bibi yapmış, Bibi ile oynamıyor. Kaç. Giriş giriş. Ben aldırdım yes. Elmasları toplayın lütfen. Bu sefer öldük arkadaşlar, onu kabul ediyorum. Bu sefer öldük. Aks bas, aks bas.
Kaçtım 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 kaçtım. Huh! Kal. Kaç gözünü seveyim kaç. Bırak bak biz oynarız bu oyunu. Bırak biz oynarız. Short sağlam bu arada. Brock hallettin onu inşallah. Brock yardıma gel. Söz çıkacak büyük bir ihtimalle. Bunların içine çıkacağım. Huh, öldüm lan ben. Ben nasıl ölüyorum abi? Güzel. Ha şöyle gözünü seveyim ya. Ha biraz kazanmak abi vallahi ya. Ama bunu geçelim arkadaşlar. Biraz da bu aksesuarı yapalım yoksa sıkıntıya girebiliriz. Şimdi içimize bir anda bir El Primo girer. Yine rakipte Edgar var mı? Yok, güzel güzel güzel. Yani şans. Aa! Hadi değişti lan. Ana ana ne yedik. üç maç olmuş ya. Bütün dolmasını bekleyeceğim. Gerizekalı Brock evet. Kaybettik arkadaşlar. Baştan belli kaybettiğimiz Brock malından. Kardeşim o kadar götün yiyorsa yedi lan. Ultim var, ölmemiz biraz zor. Nasıl ölüyorum? Nasıl ölüyorum? Bak bizim şeyimiz. E, bu ne işe yaradı oğlum şimdi? Bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Ya gerizekalı mallar. Ya salak ya.
Vallahi mal ya. Kaç elmas istiyorsa vereceğim. Kaç elmas istiyorsa vereceğim. dokuz istesin, yirmi istesin. Kaç elmas istiyorsa vereceğim arkadaşlar. Kaç istiyorsa vereceğim. Bütün elmasımı alsın istesin, her türlü vereceğim. Bak vermeyen adam değil.
This is so lame.
Ben yap, ben dedim mi yaparım arkadaşlar. Bu ne abi, bir yanlış karakteri aldık diye de bu kadar acımasızlık olunur mu ya? Allah rızası için lütfen ya. Hayır, o Piper'la söyleyin, alacaksa burada alsın, kendini çok pro zannediyorsa. Bak rakip Piper kendini pro olduğunu belli ediyor arkadaşlar. Piper'a dikkat etmemiz lazım. Rakip Piper kendini baya baya belli etti arkadaşlar. Kendini baya belli etti pro olduğunu da biz de noob olduğumuzu belli ettik. Çaktırmayın. Bile bile yaptık tabii biz de. Şimdi başladık arkadaşlar. Prolog modunu açtık. Şu bir. Ben yanlış mı aksesuar aldım abi? Helal olsun lan Brock'a. Vallahi helal olsun ha. Nasıl kaçtı lan o Piper? Vurdum ya, vallahi vurdum ya. Mermi gittim daha sonra gördünüz hatta. Bak şu şeye dikkat etmemiz lazım. Piper'a. Bak takım bütün killerini fark ettiyseniz Piper aldı. Yes, bir kişiyi de öldürüp geberdik.
Arkadaşlar şu koltuktan piu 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 kaldırsınlar vallahi lütfen bak. Söyleyin de kaldırsınlar abi. Uy. Bir dakika, bizim şimdi kırk elmasımız var. Dükkana girelim. Dükkana bakkalımıza gelelim bakalım beleş bakalım alabileceğimiz kaliteli bir şey. Hocam burası zenginlere bir yer. Nereye girdim ben? Gidebiliriz. Bir dakika, on, on seviye ya da on bir seviye yapabileceğimiz karakterlerimiz varsa güç puanlarını alalım. Buradan sonra güç puanı alacağımız bir şey yok. Yani koltuğa güç puan verse alırım. Dynamike'a verse alırım. dokuz seviyelere arkadaşlar güç puanlarını vereceğim. Arkadaşlar bakın, ilk ölen adam kendini bir şey zanneder. Anladınız mı? Bunun taktiği böyledir. Burada ilk ölen kendini net bir şey zannediyor demektir. Robot geliyor ya. Öleceğimizi biliyordum zaten. Mortis Allah rızası için ne? Bu Mortis var ya ne aksesuar bassın. Ha güzel, onlara bulaşsın arkadaşlar. Ya abi. Ben kimi öldürmüşüm ve nasıl öldürmüşüm? Öndeyiz. Vallahi kazandık, billahi kazandık. İşte bu, vallahi kazandık. Yes. Oh.
Bu ne ya abi ya? Yemin ediyorum arkadaşlar ya. Oh. Kazanacağız lan. Bitirebilir miyiz ki? Zor. üç yüz altın alacağız buradan sonra da. Pit stop ne alınır lan bu haritada? Nani, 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 nani. Nani arkadaşlar net. Dino, Dino, ne Dino? Dinamit taşını almayacağım. Direkt ona ulti bir sağacağız dört gün boyunca. Bismillah taktiğiyle. Abi YouTuber'lar niye dinamit taşını alıyor ki arkadaşlar? Ben de çözemedim. Sanki dinamit taşının faydası var. Arkadaşlar şimdi şöylesini sıkalım. Arkadaşlar bayağı vurduk. mister P senden bu ulti kasarsak çok güzel olacak. Yes, kutu bitirdi maçı. Ve ilkten winner, dinner, chicken dinner iki bin altın. Güzel, iyi oynuyoruz. Kaybederse koltuğu alırım. Bunlar biraz sağlam gibi gelecek büyük bir ihtimalle de. Mesela adam dinamit taşına abi bir varmış lan.